Evet sevgili izleyiciler, haberimizi hep birlikte izledik. S G K var haberin içerisinde, Covid on dokuz var, hasta sağlığı var, hastaneler var. Yani aslında şimdi anlatacaklarım bununla ne alakası var diyeceksiniz ama çok alakası var. Böyle zor bir dönemden geçerken birileri gidiyor bir yerde işçilik yapmaya çalışıyor. Alın terini silip emeğiyle üç beş kuruş kazanıp evindeki çorbasını aslında kaynatmaya çalışıyor. Ama gittiği yerde darp ediliyor işçiler. Evet, malumunuz Sakarya'daki e, en son olaydan aslında bahsediyorum. Şimdi bununla ilgili e, çok değerli bir konuğum var. E, bu konuyu burada Söz Meydanı'nın masasına yatıracağız. Avukat Enes Akdemir. Enes Bey hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Nasılsınız?
Hoş bulduk. Diyarbakır'dan bizleri izleyen tüm herkese sevgilerimizi, hürmetlerimizi arz ediyoruz. E, tüm T V beş izleyicilerine de hayırlı geceler diliyorum bu vesileyle.
Evet, tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öyle bir konu ki alın terini silip emeğiyle çalışmaya gidiyor ama darp ediliyor ve yapılan röportajda da darp edildiğini söylüyor. Ama buradan şunu aslında ben ortaya koymak istiyorum şu masanın üzerine. Bir tarafta Kürtçülük, Türkçülük meselesi deniyor. Diğer tarafta e, röportaj yapıldığında hayır işte hayatımda ilk kez karşılaştığım e, bir durumdu diyor.
Evet.
Öncelikle durumu nasıl değerlendiriyorsunuz ve bundan sonraki e, bu işçilerin e, hakları nasıl takip edilecek? Bunu sorayım size.
Tabii öncelikle yaşanılan olay e, çok üzücü, elim bir meseledir. Bu yaşanılan mesele tabii ki bizleri, hepimizi, insanım diyen, vicdanı olan, yüreği olan herkesi derinden üzmüştür. Helal bir lokma için kendi memleketlerini binlerce kilometre öteye terk ederek kızıyla, çocuğuyla, tabiri caizse namusuyla giderek orada bulunduğu bir yerde çalışmak için misafir olduğu bir işverenin yerinde, mekanında ciddi manada bir saldırıya uğruyorlar. Fiili, fiziki saldırılara, gerçekten aklın hayalin almadığı tehditlere maruz kalıyorlar. Biz bu olayların elbette daha fazla büyümesini istememekle beraber bu olayların çözülerek daha büyük olayların yaşanmamasını temenni ediyoruz. Hele ki bir kız çocuğu, on beş yaşındaki bir kız çocuğunun Bir e, adam tarafından, bir erkek birey tarafından şiddete maruz kalması çok üzücü. Biz bu olayların yansıması üzerine, kamuoyunda paylaşılması üzerine, bugün herkesin adalet yeri arama merkezi olan Twitter'da paylaşılması üzerine öğrendik. Olayın gecesinden sabaha kadar vicdanımız ve inancımız bizleri uyutmamıştır. Ve sabahleyin biz aileye ulaştık, Mardin'e ulaştıklarını ifade ettiler. Biz kendilerine öncelikle geçmiş olsun dileklerimizi ileterek elbette yalnız bırakmayacağımızı ve kendi yanlarında olacağımızı ifade ettik ve derhal kendilerini e, yanına geleceğimizi ifade ederek ben şahsen sabah aileye ilk ulaşmak, ulaştıktan sonra derhal Diyarbakır Baromuzu haberdar ettim ve aynı şekilde Diyarbakır Baromuzda Mardin Barosu'nu, yine diğer ülkemizin önemli sivil toplum kuruluşlarından olan Mazlumder gibi sivil toplum kuruluşlarını da haberdar ederek bu olayın üzerine gidilerek bu elim olayların daha fazla e, büyümemesi ve yaşanmaması için e, bu olayın tam araştırılabilmesi için bizler Mardin Mazıdağ ilçesine e, gittik. Mazıdağ ilçesine vardığımızda Mazıdağ ilçe karakoluna on altı bireyin götürüldüğünü öğrenmiş olduk ve orada bu on altı bireyimize öncelikle geçmiş olsun diyerek hepsine sevgimizi, hepsine ülkenin o gün e, akşamleyin o görüntüleri izledikten sonra, o yazılanları okuduktan sonra hissettiği duyguları kendilerine ilettik. Bu geçmiş olsunu şahsımızın ötesinde tüm ülkemiz adına, bunu hissedenler adına kendilerine iletmiş olduk.
Evet.
Tabii ki yaşananlar kolay şeyler değil. Hala içerisinde on iki yaşındaki o kız çocuğunun gözlerindeki korkuyu hissetmemek mümkün değildi. Yine aynı şekilde o kız çocuğunun abi her şeyi söyleyebilir miyim diyerek korkarak, ürkerek ifade ettiği cümleler hala hatırladıkça yüreğimizi sızlatmaktadır. Elbette biz Sakarya'daki olayın provoke edilerek veyahut da planlı bir ırkçı saldırı olduğunu ifade etmiyoruz. Ancak şunu rahatlıkla ifade edebiliriz ki eğer bu tip olaylar yaşandığı günden itibaren, sadece bu olay değil, bunun her yıl benzer olayları maalesef yaşanmaktadır. Maalesef ferden de olsa, to-, e, genel de olsa bu anlamda şunu görüyoruz ki bu olayların karşısında bir dirayet gösterilmemesi, Gerekli cezanın verilmemesi ve bu olaylar karşısında toplumsal bilincin bilim, e, bir tepki olarak e, yansımaması ve hele hele devlet idarecilerinin böyle olayları münakaşa gibi komik bir ifadeyle geçiştirmesi maalesef bu tür olayların tekrarlanacağını ve bugün tekrarlanan olayın da yine önceki olan olaylarda gerekli önlemlerin alınmamasına bağlı yaşandığını görüyoruz. Bu anlamda şunu net bir şekilde ifade etmek gerekiyor. Şurada oradaki işverenin bu altı kişilik aileye savunması ve çok galiz ifadeler kullanması ve insanın aklını hayalini durduran tehditlerde bulunması gerçekten bizleri üzmüştür ve Mardin Barosu ve Diyarbakır Barosu olarak bu işin takipçisi olacağımızı, bu konuda bu aileyi yalnız bırakmayacağımızı ifadelerinin gerek hukuki süreçte bunların mahkemede savunulmasına ilişkin olsun, bu yargılamanın adil ve tarafsız bir şekilde ilerlemesi olsun, bir bütün olarak takip edeceğimizi de tüm kamuoyuna buradan duyurmuş olmak istiyorum.
Evet. Ee, Avukat Enes Akdemir'e ben çok teşekkür ediyorum. Biz de şunun altını çizelim. Bu bir siyaset üstü bir meseledir aslında. Ee, yıllardır kadim bir milletiz ve e, bu anlamda e, köklerimiz tarihin derinliklerine kök salmış bir durumda.
Evet.
Ve o damarlarımızda e, kodlanan aslında o kanla yaşıyoruz. Kürdü Türk'ten ayırmak mümkün değil.
Evet.
Etle tırnak gibiyiz. E, diğer taraftan e, şu örneği vereyim. E, burada e, genele yaymamak gerektiğini düşünüyorum ben de.
Evet, elbet.
E, kendi kendi fikrimi de söyleyeyim. Bir polis rüşvet alıyordur. E, bütün emniyet camiası alır, alır diyemeyiz ya da bir imam e, zina yapmıştır, bütün imamlar zina yapmış diyemeyiz.
Elbet.
Burada bir kişinin e, yapmış olduğunu tüm Türklere ya da Türkiye'ye ya da bir Kürdün yaptığını tüm Kürtlere ya da Kürtlere e, bunu bağlayamayız. Burada etle tırnak gibi olan bir Kürt ve Türk halkından bahsediyoruz ki e, kızla alıyoruz, evleniyoruz, iş kuruyoruz, ortağız.
Evet.
Ama şu mesajı vererek isterseniz yayınımızı sonlandıralım ve son cümlelerinizi alacağım. Kim ne yaparsa yapsın Türkiye'yi bölemeyecekler.
Evet.
Kürt ve Türk ve diğer e, azınlıklar diyeyim Türkiye'de bir etle tırnağın bir parçaları gibi, bir vücudun herhangi bir uzuvları gibi biz bu şekilde bütün emperyalist güçlere aslında başımızı kaldıracağız ve dimdik ayakta duracağız.
Evet. Evet.
Son sözleriniz, şunu da söyleseydim diyeceğiniz neler olur?
Şimdi öncelikle yani özetle şunu söylemek istiyoruz. Ben sözlerimin en başında şunu ifade ettim. Bu olayı genelleştirmemek gerekiyor. Bunu Türk-Kürt savaşına veya şehir kavgalarına dönüştürmek yerine bu olayı yapanların ve bu zihniyetteki insanların en ağır şekilde cezalandırılmasını tüm Türkiye'nin kardeşliği ve birlikteliği için istiyoruz.
Evet.
Yine bu ülkenin güçlü yarınları için hep birlikte bu tür olayları gizlemek, saklamak yerine güçlü bir şekilde devletçe, halkça, milletçe karşısında durmalıyız ki kimse bu olaylara cüret etmesin. Bir örnekle eğer nihayete erdirirsek, eğer biz bir hırsız sürekli hırsızlık yapıp efendim ihtiyacı varmış, efendim büyütmemek gerekiyor dersek biz her tarafımızda hırsızlar görürüz. Ancak bu kötü eylemin, çirkin eylemin eğer karşısında durup yaşanmaması için, eğer bu anlamda gerekli yaptırım ve e, uygulamalar olduğu takdirde inanıyorum ki bu ülkenin has mayası olan, öz mayası olan ve bu maya ile yoğrulmuş kardeşlik, uhuvvet ve dayanışmanın, birlikteliğin hazzını herkes yaşayacaktır. Bakınız, dikkat ettiyseniz ta Mardin'den, Diyarbakır'dan, Batman'dan insanlar Giresunlu kardeşinin, Trabzonlu kardeşinin, e, Sakaryalı kardeşinin bahçesine gidiyor. Oradaki işini hep birliğiyle yapıyor.
Evet.
Aslında bu çok ciddi bir mesajdır.
Evet.
İşte bu evet. bütünlüğün devam ettirilebilmesi için, bu bütünlüğün gerçek manada hayat bulması için sözde kardeşiz demek, demekten öte bu kardeşliğin gereği olarak öncelikle bunun sağlanması gerekiyor ve en önemli olan şey de empati duygusunun gelişmesi gerekiyor. Eğer bu duygular da gelişirse gerek önce inancımız gereği, bugün bir e, inancım gereği ben e, ırkçılığı, kini, evet.
Evet.
nefreti doğru buluyorum.
Toparlayalım Enes Bey isterseniz kısaca.
Evet, e, bu anlamda ben tüm güzel ülkemizin her ferdini birbirine karşı sevgiyle, hoşgörüyle bakmasını, komşusuna sahip çıkmasını, hiçbir saikle, hiçbir söylemle kimseyi düşman etmemesini ve bu anlamda kardeşliği her yerde ihya edebilmek adına önemli görüyorum. Bu hareketin de başlangıcı olarak herkesin birbirini ben seni sevebilmeliyim diye başlaması gerektiğine inanıyorum.
Evet. Biz de yine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Size çok teşekkür ediyor.
Çok teşekkür